Bu biberler acı mı?
Bilmem.
Hmm.
Dur dur, bir parça domates al, alır acısını. Domates ye. Nasıl, daha iyi misin?
Daha iyiyim. Fena acıymış. <laughs>
Bu koku ne?
Bir mutfağa baksana.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Zehra Hanım ben yaparım dedim. Ama onlar yok dediler Rüçhan Hanım.
Anne kesse doğrasana şunları, yandı gözüm ya.
Ben asla soğan falan doğramam.
Ya soğan doğra dedim, adam doğra demedim. Bu nasıl bir tepki? Aa, şurada biz bize işte...
Ha biz niye yapıyoruz bunları?
Ya niye yapmayalım?
Ben zaten piyaz için doğramıştım. Bir tane soğan sadece salata için.
Bütün bunlar hep senin başının altından çıktı değil mi?
Ya nefis koktu, açlıktan öleceğim. Hazır değil mi daha?
Anne,
Hı.
Çatal bıçakla uğraşma lütfen ya. Ya ellerinle ye şunu.
Elimle falan yiyemem. Her tarafım yağ olur.
Rüçhan, ya bir günden bir şey olmaz elinle ya.
Heh.
Yok, yok gerçekten yapamayacağım. Hayır. Hı.
Ellerinize sağlık çocuklar. Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Keşke Sadık Beyleri de çağırsaydık.
Keşke.
Ne, daha iyi olmaz mıydı böyle hep birlikte?
Yeni icatlar çıkarmayalım lütfen. Zaten balık kokuyoruz. En az bir haftada kokacağız.
Ben doydum. Ellerimi yıkayıp geliyorum.
Afiyet olsun.
Somer Bey, telefon size.
Kimmiş?
Mine Hanım.
Ben daha sonra ararım onu.
Alo, Somer Bey şu anda müsait değil. Kim? Türkan Hanım mı? Bir saniye.
Efendim Mine. Somer ellerini yıkamaya gitti şimdi. Balık yiyoruz da. Ben söylerim, daha sonra arar seni, olur mu?
Cebinden ulaşamıyorum. Çok önemli. Mutlaka arasın beni. Lütfen söyle.
Tamam. Tamam, gelir gelmez söyleyeceğim ben. Görüşürüz. Mine ile konuştum. Ulaşamıyormuş sana, çok önemliymiş. Muhakkak onu aramanı söyledi.
Tamam.
Bu saatte işin hiçbir önemi yok. Yemeğinize devam edin.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.